Vali Rami İlkokulu var biliyorsunuz belki. Vali Rami bayağı
Oyun çok güzel olacak. Çok güzel hazırlandık. İlk başta belediye başkanımıza verdiği emeklerden dolayı, yaptığı her şeyden dolayı çok teşekkür ederiz.
Heyecanlı mısınız?
Evet.
<laughs> Çok mu? Sena, sen ilk defa mı çıkıyorsun?
Evet.
İlk defa.
Heyecanlıyım. Nilbanu Hoca'yla da çok iyi bir oyun sergileyeceğimize inanıyorum.
Sayın Fatma Çalkaya'ya başta olmak üzere Rıza Mutkioğlu'na böyle bir şansı bize verdikleri ve çocuklarla beni buluşturduğu için çok teşekkür ediyorum.
Özel sınıflar, özel okullar açamadıkları için uydurdukları bir
Dolar yükseldi, euro düştü, altın sabitlendi. Hadi.
Zaten çok üzücü.
Haklısın ama ben ne yapayım? Düşünme şimdi bunları. Hafta içi anlattıklarının tek
Bana sorun. Yanıtını ancak ben bilirim. Ancak güzerseniz
bir şeyler var. Ayrıca seçimlere
Yeter ki onlara imkan verelim, olanakları sunalım. Onların başaramayacağı hiçbir şey yok arkadaşlar. Yeter ki imkan verelim. Evet, bugün de biz özel arkadaşlarımızın sorunlarını tespit etmek, farkındalık yaratmak için pek çok etkinlikler yapılıyor. Evet, sorunları bileceğiz ama sorunları bilmekle kalmayacağız. Bu sorunları nasıl çözeceğimize dair somut adımları atmak gerekiyor. Sadece bilmek değil, çözümü noktasında da somut adımları atmak gerekiyor. Biz 2004'ten beri arkadaşlarımla, özel arkadaşlarımla hep beraberiz. Onların sorunlarını biliyoruz ve çözümü noktasında da Balçova Belediyesi olarak tüm arkadaşlarımla, başta Rıza Bey olmak üzere çalışıyoruz. Onları yalnız bırakmıyoruz, onlara destek oluyoruz ve onların başarılarına tanıklık ediyoruz.
Geleceği de.